Kaç kasa gazoz aldın?
10 gazoz 20 kola.
Soda da istemişsiniz.
Evet. 20 kasa lütfen.
Soda da indir oğlum. Hadi oğlum, daha işimiz var. İmza rica edeyim amcacığım.
Kaymakam Bey, telefon.
Kim?
Patron, patron.
Teşekkürler.
Hayırlı işler.
Alo?
Kolay gelsin kaymakam bey, meşgulsünüz galiba.
Meşrubatlar geldi de onları teslim alıyorum.
Ha, nasıl gidiyor, iyi misiniz?
Çok şükür.
Hayriye Hanım'ı sor, Hayriye Hanım'ı.
Hayriye Hanım nasıl?
İyi o da. Toparlanıyor yavaş yavaş.
Allah iyilik versin. Tatil bitti, dönüyoruz artık.
Biliyorum. Hatta ben şimdi uçaktasınızdır diye düşünüyordum.
Yok, yoldayız. Havaalanına gidiyoruz. Sağ olsun Sedef'in bir arkadaşı arkadaşının arabasını emanet almış, o götürüyor bizi.
Akşam bekleyeyim mi sizi?
Yok canım, rötar falan olur bakarsınız, gecikiriz. Siz kapatıp kahveye gidin, beklemeyin bizi.
Tamam o zaman. Yarın sabah görüşürüz inşallah.
Görüşürüz kaymakam bey.
İyi yolculuklar. Sedef'e selam söyleyin.
Baş üstüne, teşekkürler. Sana selam söyledi Sedef.
Sağ olsun.
Ne adam ya. Onun sayesinde içim rahat dolaştım buralarda. Gözüm arkada kalmadı gerçekten. Yani ondan başka kime emanet edebilirdim ki kahveyi?
Kahveyi kaymakama mı emanet ettiniz?
<laughs> Emekli kaymakam, emekli.
Ha.
Nesli tükenenlerden dürüstlük timsali bir beyefendi.
Yapma.
Komşumuz da eskiden.
Anlaştılar.
Daha çok yolumuz var mı?
10 dakikaya oradayız.
Aman geç kalmayalım da.
Bizim hanım biraz pimpiriklidir de. <laughs>
Bu araba daha hızlı gitmiyor mu?
Hız limiti var. Ceza mı yiyelim istiyorsun?
Ya.
Hayır, yolcuları zamanında yetiştirelim istiyorum.
Geç olsun temiz olsun oğlum, boş ver. Sen yavaş yavaş git. Dönüşte de dikkatli olun, aklım sizde kalmasın.
Tamam, hiç merak etmeyin.
Ya sağ ol Emir. Sana da zahmet oldu vallahi.
Ne demek Ahmet abi? Nehir Hanım bana o kadar güzel içli köfteler, börekler yaptı. Ben sizi bir havaalanına götürmüşüm, çok mu?
Afiyet olsun. Ah, imkanım olsa da İstanbul'dan da yapıp yapıp göndersem.
Hiç kalkışma, olmaz öyle şey.
<laughs>
İstanbul'a yolun düşerse bize de uğra emi.
Hı hı. Eğer gelir de uğramadan gittiğini duyarsak üzülürüz bak ona göre.
Uğrarım uğrarım, merak etmeyin.
Şimdi giriyoruz içeri şimdi. Bismillah. Yolculuk çok rahat geçti. Ahmet abin zaten gözünü uçakta bir kapadı. Tekerlek yere değdiğinde açtı. Hiç anlamadı.
İyi bari.
Of, gülle gibi bunlar ya.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Ufuk yemek hazırlıyor. Senin yapıp bıraktığın yemekleri ısıtıyor daha doğrusu.
Canım afiyetle yiyin.
Ben de mahzun mahzun oturuyorum.
Aa deme öyle deme. Bak ne kadarlık yol. Gider gider geliriz inşallah.
Konserve taşıtmayacağına söz ver gideriz.
Ne diyor?
Oy.
Hiç işte selam söylüyor.
Sen de selam söyle.
Çok öpüyorum.
Ufuk'un da selamı var, öpüyor.
Biz de onu öpüyoruz. Hadi iyi bakın kendinize. Konuşuruz yine.
Tamam canım, iyi geceler.
İyi geceler yavrum. Buonanotte.
<laughs> Buonanotte.
Ay hem yemeden duramıyorum, aklım sürekli dolapta, hem de bitecek diye ödüm patlıyor.
Haftada bir gelir annem, yemek yapar gider.
Ay keşke gelse. Hı?
Mithat Bey evde. Şunun hediyesini vereyim de geleyim hemen.
Acelenle yarın verirsin.
Erken işe gidiyor. Bir an önce vereyim geleyim.
İyi.
Yarın giyeceklerimi hazırlayayım.
Beyaz gömleğini ben giyebilir miyim?
Tamam.
Allah kavuştursun.
Teşekkür ederim.
Emir?
Yemek yemediniz değil mi?
Yemedik yemedik, gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Ha. Nehir teyzenin fuları arabada kalmış. Ben de onu getireyim dedim.
Ya.
Hem de bir ne yaptığınıza bakayım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi konuştuk. Kaybettiğinin farkında bile değil.
E yarın göndeririz kuryeyle.
Yo, bu bende kalır.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Rahatsız et... Aa.
Buyurun.
Ben Mithat Bey'e bir bakmak için geldim ama...
Ah, hoş geldiniz Ahmet abi.
Taşındınız mı yoksa?
Bugün taşındık.
Ah, hay Allah. Hayırlı uğurlu olsun.
Gelsene Ahmet abi.
Yok, rahatsız etmeyeyim.
Olur mu? Gel lütfen.
Buyurun.
Bismillah. Mithat Bey nereye taşındı?
İşine yakın bir ev tutmuş.
Öyle mi?
Hı hı.
Tam yerleşemedik ama daha çok iş var.
Olmuş bile canım. Güle güle oturun.
Oturun, bir kahve yapayım size.
Yok. Daha sonra inşallah.
Evi gezdireyim. Bir yukarıları görün.
Sonra oturmaya geliriz inşallah. Yol yorgunuyuz biz de. Sedef'e gittik geldik de.
Aa evet, tabii ya.
Ya.
Abim söylemişti. Nasıl Sedef?
İyi iyi. Nasıl olsun? Kurmuş düzenini çok şükür.
Güzeldir oralar.
Güzel tabii de İstanbul gibisi yok. Neyse. Ben bari bunu size vereyim. Mithat Bey'e çikolata getirmiştim. Yarım elma gönül alma babında. Sizin kısmetinizmiş.
Çok teşekkür ederiz. Oo, yaşadım. Tatlıya çok düştüm bu aralar.
Maşallah maşallah. <laughs> Hadi bana müsaade. Daha bavulları açmadık. Görüşürüz.
Güle güle. Aa, Nehir teyzeme selam. Uğrarım ona ben zaten bir ara.
Tabii tabii. Hadi iyi geceler.
Güle güle.
Gelin mutlaka ama.
Hı hı.
İyi geceler.